Buradan gidilir acılar kentine. Buradan gidilir bitmek bilmeyen acıya. Buradan gidilir yitmiş insanlar arasına. <laughs> Güzel! Şimdi sıra bende. İyi bakalım şimdi dört bacağının üzerinde tıpkı bir hayvan gibi. Gel bakalım yanıma. Gel bakalım. Yala bakalım şimdi ayaklarıma.
Yalvarırım bu kadar acımasız olmayın.
<laughs> Bana hanımefendi diyeceksin.
Hanımefendi yalvarırım. Ne isterseniz yaparım, lütfen kabul edin. Ne oldu? Devran mı döndü güzelim? Hırsızsın sen. Az önce suçüstü yakalandın. Kerberos, sok elini eteklerinin altına. Orada şu ünlü kanguru cebini bulacaksın. Şu aç gözlüce içine ne bulursa osurup tıktığı şu cebi. Ah!
Parfüm sayın yargıç, bir çift çorap ve bir eşarp. Beni duyuyor musunuz? Bir eşarp dedim.
Ne? Bir eşarp mı? Ne yapacaksın bir eşarpla? Kimi boğacaksın? Hırsız mısın yoksa katil mi? Cevap ver yavrum, hadi hırsız olduğunu söyle bana.
Evet sayın yargıç.
Hayır diyeceksin, itirafın sırası değil. İnkar et.
Edeyim de kırbaçla değil mi?
Aa, ben de tam kırbaçlan diye söylüyorum canım. Suçunu itiraf edip nadim olman için önce inkar etmen gerekiyor. Örnek bir yargıç olmamı istiyorsan senin de örnek bir hırsız haline gelmen gerekiyor. Ama sen sahte bir hırsız olduğun için ben de sahte bir yargıç haline geliyorum. Anlatabiliyor muyum?
Ah, evet sayın yargıç.
Ah, güzel. Ah, şimdiye kadar her şey iyi gidiyordu. Celladım sağlam vuruyordu. Çünkü işi bu onun. Birbirimize bağlıyız. Sen, o ve ben. Örneğin hani <laughs> vurmasaydı seni nasıl durdurabilirdim ben onu, değil mi? O halde ben gücümü ve otoritemi kanıtlayayım diye vurmak zorunda o. Ve sen de benim gücüm otoritem kanıtlansın diye inkar etmek zorundasın. Bütün kapılar kapalı mı iyice?
Evet ama isyan giderek alevleniyor.
Ha? Hey, tedirgin görünüyorsun. Yeni bir haber var mı?
Bu öğleden sonra siz gelmeden hemen önce üç önemli bölge asilerin eline geçti.
Ha.
Tek bir itfaiye bile işe çıkamadı. Her taraf kül oldu.
Peki ya emniyet müdürü?
İki saattir haber alamadık kendisinden. Canını kurtarabilirse kesinlikle buraya gelecektir. Eli kulağındadır herhalde.
Eli kulağındadır herhalde. He? Söz Bakalım eli kulağındadır. Neyse, devam edelim. Yani çalıyor, çırpıyor, aşırıyor, hırsızlık yapıyorsun.
Hayır, hayır, yapmıyorum. Kesinlikle yapmıyorum.
Çiziktirin mi sırtına?
Artal!
Bana Kerberos diyeceksin.
Yeter, yeter. İtiraf et. Daha neler çaldım?
Ekmek çaldım. Açtım çünkü.
Aa, şekerim. Dünya ile barıştırıyorsun beni. Dünya bir elma. İkiye bölüyorum elmayı. İyiler ve kötüler. Sen kötülerden olduğunu kabul ediyorsun. İşte tam da bu yüzden. Sadece bu dünyada değil, her iki alemde de yargılanmalısın. Bilesin ki otoritem ve kanunlarımın gücü ölüler diyarına kadar uzanıyor. İşte tam da bu yüzden ölümle el ele duruyorum karşında. Ben, ben, ben kaostan sonra oluşan evrenin düzenini sağlayan, ben insanlara erdemli bir yaşamın yolunu gösteren, ben doğruluk ve adalet tanrıçası Maat'a. Cehennemin dibinde oraya girmeyi göze alanlarla kader birliği ediyorum. Ey bu kapıdan içeri girmeyi göze alanlar, her türlü umudu geride bırakın. Diz çök önümde. Diz çök önümde dedim. Tanrıça Laverna bile kurtaramaz seni elimden. Kerberos, bu günahkar artık senindir. Aferin, aferin sana. Kerberos, Kerberos, Kerberos. Gel bakalım buraya. Yeni kurbanını görmek daha da güzelleştiriyor seni. <laughs> Dişlerini göster bakayım. O korkunç bembeyaz dişlerini. Aferin sana. Aferin, aferin. Ah, ah, ah. Ben, ben doğruluk ve adalet tanrıçası Maat'ın gölgesi. Cevap ver yavrum. Bu hırsızlıkları gerçekten yaptın mı? Cevap ver. Nerede? Nasıl? Neden? Kimin için? Cevap ver.
İtiraf ediyorum Yüce Yargıç. E, çoğunlukla hizmetçiler dışarıdayken yangın merdivenlerinden girerdim. Çocukların çekmecelerini kırar, kovmalarını karıştırırdım. Türlü türlü kılıklara girer. Bazen bir mürebbiye, bazen bir hizmetçi olurdum. E, bir keresinde, bir keresinde namuslu bir kadın kılığına girmiştim.
Dur, Dur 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 dur. Nereye girdin? Nereye girdin söyle. Ha. Kerberos. Acı çektirmekten hoşlanıyorsun değil mi? Ah. Benim sadık hizmetkarım. Ağzının ışığıyla da nasıl havlıyor. Ah. Elleri kırmızı, gözleri tırnaklı. Günahkarların ruhlarını temizliyor. Derilerini yüzüyor. Ah Kerberos, benim sadık hizmetkarım. Sensiz bir hiç olurum. Aa, sensiz de yavrum. Ama senin ondan bir farkın var. Yargıç olmamın kaynağı senin hırsızlık yapman. Yani eğer olduğun kişiyi yansısaydın, hani ama ama sakın yapma bunu. Ama bir yansısaydın o zaman havaya karışırdım. Hiçleşirdim, ölürdüm. Ay yavrum yok olurdum. Ah, beni inkar etmeyeceksin değil mi? Ah, ah.
Kim bilir?
Nasıl yani beni reddedeceksin? Hayır, hayır. Hayır.
Şimdi sıra bende. Eğil bakalım şimdi dört bacağın üzerinde. Tıpkı bir hayvan gibi. Bana hanımefendi diyeceksin.